Mersin Olgunlaşma Enstitüsü 2010-2011 eğitim öğretim yılında Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyetlerine başlamıştır. Geleneksel kültürümüzü günümüzde yaşatmayı hedefleyen enstitümüz, üzerine düşen sorumlulukla Mersin ili ve ilçelerinin geleneksel ve yöresel özelliklerini araştırarak kaynakları arşivler ve ürünler üretir. 2010-2011 eğitim öğretim yılından bugüne kadar birçok alanda hem öğrenci yetiştirmiş hem de geleneksel ürünleri çağdaş tasarımlarla harmanlayarak günümüze ulaştırmıştır. Enstitümüzde hazırlanacak ürün için ilk olarak araştırma yapılır. Yapılacak olan runner için yöremize ait desen ve motif araştırması yapılıp, araştırma sonunda tasarım atölyesinde ürünün tasarımı yapılır. Desenimiz Mersin yöresinde geçmişten günümüze uygulanan motiflerden menekşe çiçeği, menekşe yaprağı ve püskülden oluşmaktadır. El Sanatları Nakış Atölyesi menekşe çiçek motifi çalışmasında 3 renk iplik kullanır. İlk olarak çiçeğin 5 yaprağı iğne oyasıyla hazırlanır. Yapraklar yapıldıktan sonra yaprağa damar çalışması yapılır. Daha sonra çiçeğin oluşumu için çift ilmekle çevirmesi yapılır. Çiçeğin minesi ayrı bir yerde oluşturularak çiçeğe eklenip çiçek tamamlanır. Menekşe çiçeğinin renklerinden iğne oyası püskül tekniği ile püskül çalışması yapılır. Çalışılan 3 çiçek motifi yaprak ve püskül dokuma ipliği üzerine sıralı bir şekilde dizilir. Hazırlanan iğne oyaları dokunmak üzere dokuma atölyesine gönderilir. İğne oyaları dokuma atölyesinde bez ayağı tekniğinde sıralı şekilde tasarıma uygun olarak kumaşa dokunur. Ürünün ütü ve temizliği yapılarak satışa hazırlanır. Enstitü olarak amacımız geleneksel kültürümüzle günümüz çağına uygun olanı sentezleyerek özgün ve güncel ürünler ortaya çıkarmaktır.